Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Loop oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar diyor ki Super Loop'u kullanmak için politikamızı kabul ettiğini onaylaman lazım diyor. Evet işte. Ve biz de devam et diyoruz. Şöyle yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Evet, şimdi zor arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Ben tutuyorum ve daha hızlanıyorlar. Şöyle arkadaşlar. Bu maviyle yine alım için reklam ediyoruz şimdi.
Skippo. Play now for free.
Şöyle arkadaşlar yüzeyi geçeceğiz şimdi. Böyle daha bir heyecanlandırıcı olsun. Böyle uyguladık arkadaşlar.
Arkadaşlar, bence bu sonuna kadar sürecek. Neyse. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı, tabii bu tür videolardan anladığım için videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.